Ata, ne yapalım bugün?
Deva.
Anne gitmeyecek bugün işe.
Bu evde kaç kişi kahve içiyor? 2. Bizim yaptığımız kahve sayısı kaç? 2.
Teşekkürler. Benim suyumu mu aldınız başucumdan?
Baba. Dede.
<gasps> Atanın yeni hamurları. Bak. Yeni renkler var. Aa, zürafanın renginde. Pastel renkler almışım bu sefer sana. Aa, ne kadar güzel bir mavi. Bunu açmayalım iki tanesini. Tamam mı? Şu maviyle beyazı. Bunları dışarı çıktığımızda. Oy. Bunları diğerleri gibi öyle dışarıda bırakma. Diğerlerini çok dışarıda bırakmıştın. Artık kurumuştu, tamam mı? Bak bunlar yumuşacık. Buradan da babımbap yapabilirsin, kaplumbağa. Ayıcık o. Bak kaplumbağa, babımbap. Günaydın, iyi haftalar, yeni vloga hoş geldiniz. Şimdi yeme sistemimi tekrardan bir düzene sokmam lazım. Aslında çok fazla bozulmadı ama bu kioskla beraber hem ben yeme günlüğünü kaçırdım. Yani tutamıyorum şu anda. Bugün geri tutmaya başlayacağım. Hem de onu kaçırınca biraz böyle dengem de şaştı. Aslında neler yediğimi yazmak çok faydalı oluyor benim adıma. Şimdi şöyle bir ufak menemen yaptım kendime. Şey vardı, domates sosu vardı. Çok azıcık soğan. Çünkü menemen ve yemek ve her şey dediğin soğanlı olur <laughs> bence. İçine yumurta kırdım. Biraz da lor peynir ekledim proteinini arttırmak için. Takviyelerim bitmişti ve bir haftadır almıyordum. O da bence beni çok etkiledi. Tekrardan böyle canım şeker istemeye başlıyor falan. Yağmur dinsin. Ronnie'yi yürüyüşe çıkardığımda eczaneye gidip takviyelerimi de alacağım. Bugün kioska gitmeyeceğim sanırım. Çünkü bu yağmur ve ben hastayım. Ve zaten pazartesileri genelde edit yapıyorum. Hani pek bir kimse olmuyor. O yüzden Beni şarap ekibi idare eder diye düşünüyorum. Bugün gitmeyeceğim. Pazartesi günleri bizim evde meal prep günü. Yani tam böyle meal prep değil de işte o hafta yiyeceğimiz yemeklerin %70'ini falan pazartesi yapıyoruz. Ben birazdan bir liste çıkaracağım. Evde ne var ne yok bakacağım. Ona göre birlikte planlarız hem bu haftanın öğünlerini ağırlıklı olarak. Ellemek yok laptopa.
Anne.
Evet. Burada işim bitti benim şimdi. Pilav ben dün akşam yaptım. Pırasa ve patatesimiz var. Havuç söyleyeyim. Kabak söyleyeyim. Pırasa, kabak, havuç karışık bir mücver olsun. Mercimek salatası olacak. Kırmızı biber söylemem lazım. Gülşen, mısır var mı? Mısır ve turşu yok galiba, değil mi? Ataya pankek harcı var. Pankek hazırlarız ondan. Bir de fırında sebze. Fırında sebze için brokoli söylüyorum. Tatlı patates. Tamam, yiyebilir muz. Tatlı patates, kırmızı biber. Ataya pankek için bir şey söylememe gerek yok. Mercimek salatası için mısır ve turşu söyleyeceğim. Onu marketten söyleyeceğim. Kabartma tozu, tamam, onu da söyleyeceğim. Bir de ataya meyve söyleyelim. Elma, mandalina söyleyelim. Bir de bir cacık yaparız ya. Salatalık söyleyeyim. Ahududunun paketi nasıl 550 lira olabilir ya? Brüksel lahanası söyledim. Bunlar manavdan söylediklerim. Oo, şimdi Migros hemen girelim. Turşu. Aa, oley, o sevdiğim turşu indirime girmiş. Mısır. Tamam, deterjanlardan ne eksik? Yumurta ve ekmek söyleyeceğim.
Siyahlar için bitiyor da siz hepsinden sipariş verebilirsiniz. Toplu sipariş verirsiniz.
Biraz daha vakit var mı yani, bir iki gün?
Nene.
Bakayım şu.
Varsa şey yapacağım. Hepsi buradan söyleyeceğim. Tam buğday unu.
Ada.
Hatta aynada da var. Karbonat. Tamam. İkisi de gelir birazdan.
Ada.
Ata.
Ada.
Ata. Tamamdır. Bir de bunların yanına işte ben akşam buzlukta olan şeyleri çıkarıyorum. Köfte, tavuk falan tabii ki yani bunlar full sebze şu anda. Fırında sebzenin, pilavın yanına köfte çıkarıyorum. İşte ya da sadece pırasalı mücver, cacık yiyorum. İşte bu mercimek salatasını bazen rokanın içerisine atıp yiyorum. Üzerine lor peynir koyuyorum protein arttırmak için gibi gibi. Tamam. We are back. Al bakalım mamayı.
Mama, mama,
Ay, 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 ay. Anne de yesin mi? Anne de ham yapmak istiyor.
Onu bana verir misin? Aa, vermeyecek mi? Ben de buradan alırım o zaman. Ata hazır elma ile oyalanıyorken Gülşen çamaşırlara bakıyor. Ben de önden sebzelerin biraz ayıklanmasına yardımcı oluyorum. Bunu da giyelim. Ata, anne, Roni yürüyüşe çıksınlar. Roni çişini kakasını yapsın artık. Gel bakalım buraya. Kolları geçir. Denge. Ha. Roni burada aşağıda anneciğim. Kolunu takabilirsin. Ha. Nene mi? Oo. Gel. Ata nasıl sarılıyor? <laughs> Evet, annenin kulaklığı düştü.
Anne.
Efendim annem. Hadi gidelim, anne de kendine bir kahve alsın. Şehirde ne kadar da sessiz bir sabah. Bip bip, bak işte geliyor koca bir kamyon. Ne yapıyorlar içinde ya? Evet, bu da kamyon. Bunu dün anneannem aldı sana.
Baba mı? Şimdi yorgunluğunu atmaya çalışıyoruz. Bir hafta oldu. Aa, sıcak değil mi? Kokla. Koklayabilirsin. Kokladın mı? Annenin içeceği bu. Günaydınlar. Şimdi şu masanın üstü full böyle aldığım hediyeler var. Bunları buradan kaldıracağım. Bir işbirliği çekimim var. Öncesinde bir ürünleri masaya koymak ve nasıl dolduracağımı görmek istiyorum. Bugün günlerden 23 Aralık Salı. Sonra kioska gideceğiz birlikte. Ne yapıyorsun burada?
Anne.
Evet, annenin masası bu. Bu masadan uzak duruyoruz, tamam mı? Ya bu saçlarının hali ne senin? <laughs> Yimidi. Şimdi şuraya bir Brüksel lahanası narlı, buraya bir kek, şuraya bir peynir tabağı, şuraya kraker, kuru meyve falan gibi şeyler. Ben bunu bir markaya göndereyim. Tamam, bir dakika. Teşekkür ederim ürünü gösterdiğin için. Şimdi biz bu aile yılbaşı kutlamalarımızda her sene hepimiz birbirimize böyle küçük küçük hediyeler alıyoruz. 12 kişi olduğumuz için 12-13 kişi falanız. Hep böyle minik hediyeler oluyor.
Anne.
Bu sene ben kadınlara şu Matsu'nun saç parfümlerini aldım. Tamam, bunu oynayabilirsin. Harmony ve Mix olanından.
Anne.
Sürekli bir yerimden sesler geliyor. Sen ne karıştırıyorsun? Evet, ben şimdi bunu paketleyeceğim anneciğim. Harmony ve Mix'ten aldım. Aslında bu böyle ikili paketti. İkişer tane söyledim. Bir tane geldi. İkincisini de tamam hemen gönderiyoruz, hata olmuş falan dediler. Onu da böyle gönderdiler. Bu aslında hem saç hem body mist gibi. Bunu ben yazın kullandım. Hayır. Bunu ben yazın kullandım. Daha böyle bir yaz kokusu. Böyle salted karamelli falan biraz. Bunu Gül'üne vereceğim. Yazın hakkını o verir. <laughs> Diğerlerini de şimdi ayırıyorum ama korkunç bir hediye paketçisi olduğum için ve bu konuda aşırı aşırı kötü olduğum için kendime şöyle bir kaçamak yolu buldum. Böyle yapacağım.
Çok mantıklı buluyorum şu anda. Bir dakika, bir dakika, anne kesiyor. Bu büyük makaslarla bir tek anneler babalar kesebilir. Güzel oldu. Tamam. Anneme daha önce bundan almıştım. O yüzden ona başka bir şey aldım. Şöyle yargıcıdan aşırı güzel bir panço üst buldum Trendyol'dan. Şöyle. Arkası böyle panço kapalı. Burasını böyle atıyorsunuz. Çok beğendim. Grisini de kendime mi alsam acaba? Hiç böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Fotoğrafta asla bu kadar iyi görünmüyordu ama hani bir deneyim şansım dedim. Yorumları iyiydi. <clears throat> Bunu ne yapayım? Sarayım mı? <laughs> Gene. Çok kötüyüm bu konularda. Fena değilim bence. Bugün bir şeyler olmuş bana. Şimdi bir tek babamınkini ve çocuklarınkini mağazadan aldığım için onlar paketli. Tuğrul amca ve Ömer abininkini. Şu çok güzel yine Trendyol'dan Mango'nun şeylerini buldum. Atkılarını. Yumuşacıklar. Onları paketleyeceğim. Bir de şu Seko'ya aldığım Flying Tiger'ı. Selamlar. Bugün yani saat şu an 1:30 ve hali hazırda 5 gün gibi yaşandı yani. <laughs> Bir 3 gün daha eklenir üstüne. Akşam 8 gün yaşamış gibi kapatacağım sanırım. Hani sabah kalkma, Atay'la vakit geçirme, kahvaltı hazırlama, sonra işte masayı kurdum, vlog çektim, vlogun son editini yap. Alo.
Heh, selam, ne haber?
Ay, iyi Zeynep abla, senden şey açılmayabilir. Ha, açılmış.
Ben de. Sen beni görüyor musun?
Görüyorum.
Tamam. Senin istediğin acaba şu muydu? Burada görünce bir arayayım dedim. Cortado seti.
Aa evet.
O mu?
Aynen.
Tamam, bu.
<laughs>
Kahve deyince tamam. Bir de şimdi şöyle bir şey var ama bu başka bir serine. Bu da böyle bir kahveli bir şey. Bunu beğenmedim.
Yok, o işte bu yılbaşı serisinin olan bu renklermiş.
Bu değil mi?
Aynen.
Tamam, Cortado serisi. Tamam, ben alıyorum sana bir tane.
Evet. Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim. Öpüyorum.
Öpüyorum. Bay bay.
Bye bye.
Geri geldim. <laughs> Bu Flying Tiger'daki yılbaşı serisini çok beğendim demiştim ya. Zeynep abla şimdi onun kahve bardaklarını bulmuş bana sağ olsun. Canım ya, ne kadar düşünceli. Aramış, kontrol ediyor. Buydu değil mi, o zaman alayım bunları sana. <laughs> Neyse işte annem geldiğinde bu işbirliği için çekimimizi de yaptık. İşte ondan öncesinde onunla ilgili konuşmalar falan, ajansa o bu derken hani çok şey yaşandı bu <laughs> sabah. Çekim de oldu gibi duruyor. Bugün yanıma laptopumu götürmüyorum çünkü bütün editlerim telefonda. Yani hem vlog hem işte Bonheur hem işbirlikleri, yani vlog derken bu aralıktaki sık vloglar. Hem Ata zaten bunların hepsini kapsayacak kadar dev bir şeyde, kontekste. Hem Instagram hem o hem bu olmuyor. Yani mesela bir gündür falan hiç story koyamadım. Dün bir tane story koymuşum, sonra kaçmışım yani. Bugün zaten hiçbir şey koyamadım. Zaten şey hiç yok. Post yani. Hani post neredeyse hiç koymuyorum. Şey oldu çünkü yani hepsi olmuyor. Post için biraz daha hani story daha kolay da. Dedim ya geçen hafta bu işte parfüm serisini onu bunu haftaya gelecek. Yani kendime dedim ki bunu yapmama gerek yok, kendimi bu kadar yıpratmama, Ocak ayında gelebilir yani hani. Çünkü bu aralıktaki vlog işi gerçekten ciddi vakit alıyor. Olmuyor yani hepsi beraber. Şimdilik YouTube, Bonheur ve Ata ekseninde biraz Instagram'ı bir 10 gün daha biraz boşlamış olacağız ama. Neyse yani tersaneye gidiyoruz dostlar. Dün gitmeyince kioskumu özledim açıkçası. Canım kioskum. Güzel bir hafta bizi bekliyor. Eksikler vardı. Onları götürüyorum. Onların listelerini çıkardım kızlarla. <sighs> Keyifler yerinde. Bu arada kızlar yazıyor. İşte şimdi ben özellikle hafta sonu çok sabahtan gidip ürün bırakıp çıkıyorum. Ata ve Serdar'la hani daha dolu dolu vakit geçirebilmek adına. Bir de hani kızlar oradayken benlik bir şey olmuyor açıkçası. Ya da bazen böyle kısa uğruyorum hafta içi akşamları. Neyse onlar da bazen şeyi söylüyorlar. Bir takipçiniz geldi aldı. Dün mesela postla ilgili bir sıkıntı çıkmış. Şaraptaki çocuk aradı hatta, daha kızlar da gitmemişti. O da sağ olsun hazırlamış. Yani Allah razı olsun kendisinden. Daha açmamıştık biz aslında ama neyse. Beni diyor ki abla bir takipçin burada postla ilgili bir sıkıntı var dedim. Tamam yani çözemiyorsan alma. <laughs> Yani şey değil hani ne diyeyim şu anda falan, ne yapalım ne dedim yani bilmiyorum. Ondan sonra hallettim falan yazdı, ne yaptı bilmiyorum yani ne olarak halletti ama çok hoşuma gidiyor sizlerden birilerinin geliyor, tadıyor olması falan. Teşekkür etmek istedim. Özellikle gelenlere, mesaj atanlara, sosyal medyadan destekleyenlere bir tanesiniz. Şu şey Gen Z kalbi. Hadi gidelim kioskumuzun başına.
Yeterli mi böyle?
Merhaba dostum.
Ay ay.
Ay ay. Tatam şimdi bu sabah evdeyiz. Tamam mı? Sen de bir Roni'yi yürüyüşe çıkartırız. Ata pış pış yaptıktan sonra Ayça nereye gidecek? Anneyle baba nereye gidecek biliyor musun? Senin öğretmeninle görüşmeye gidecek. Sonra anne Ata'yı alacak Ayça neneden. Biraz caddede dolanırız seninle. Daha eve dönmeyelim. Bir Deniz Tete'nin evine gideceğiz. Ondan alacaklarımız var. Sonra da Kuzenler Gecesi. Hem de geçen sene çektiğimiz çam ağacı fotoğrafımızı bu sene çekeceğiz. Sonra baba da oraya gelecek. Anneciğim elini sokma çöpe. Çok sokma bebeğim elini çöpe. Hayır. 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 Tamam mı? Bugün programımız bu şekilde.
Ya Digiturk'ün kartı benim kot pantolonun cebinde ne yapıyor ya?
<laughs> Yani hiçbir fikrim yok hayatım, biliyor musun? Kışın en sevdiğim yanlarından biri bu oldu bu sene. Sen çok mu seviyorsun nar? Hı? Ya öyle bir oyalıyor ki şimdi bütün bir şuraları toplayacağım. Buradaki işlerimi halledeceğim ama bir yandan da başındayım yani. Nar zaten bir tık tehlikeli bir meyve. Ama bana çok vakit kazandırıyor.
Ata uyanmadan halletmem gereken şeyler var. Bir şu Paşabahçe işbirliği videomuzun üstünden geçiyorum. Sabah saçımı yapamadım. Yani yarıda bırakmak <laughs> zorunda kaldım. Saçımı yapacağım, makyajımı yapacağım. Bugün bahsettim sanırım. Ata'nın oyun grubundaki öğretmeniyle görüşmemiz var. Hem böyle bir genel değerlendirme almak istiyoruz, hem de kafamızdakileri sormak. Sonra Ata'yı caddeye almaya gideceğim. Biraz caddede dolanırız. Sonra da kuzen gecesi var. O yüzden şıkımsı ama rahat giyinmek istiyorum. Şöyle bir şey buldum. Yani buldum dediğim o kadar uzun süredir herkesin storylerinde görüyorum ki. Bu ara tişörtlerle aram iyi. İnanmazsınız. İki vlog önce sanırım giydiğim beyaz tişört herkes çok sordu. O Uniqlo'ydu. Bende bir tek Uniqlo tişört var. Ama bu markanın, bu Baboka isimli markanın tişörtlerini çok görüyordum. Linklerde orada burada. Dedim ki bir deneyeyim. Özellikle grisine o kadar bayıldım ki. Ve mesela hani kendime Zara'dan falan tişört baktığımda o Uniqlo'daki gibi bulamadığım asıl şey kollarının böyle bol ve uzun olması, yakasının böyle bu kadar net ve kalıplı olmasıydı. O yüzden bunda o Uniqlo'da bulduğum tişörtteki detayları buldum. O yüzden o gri giyeyim, kot giyeyim, siyah kemer, siyah ayakkabı, siyah ceket, çanta, gri jeans, siyah. Okey. Şu küpeleri mi taksam? Çin çin çin. Bunları birlikte almıştık bir vlogda. Aralık ayında biraz fazla alışveriş yaptım ya. Bir tık. Yani tabii işin içerisinde hediyeler de olduğu için. Bir de işte böyle geçen ay da demiştim ya, biraz böyle kilo da vermemle beraber dolabıma katmaya çalıştığım yenilikler var. Neyse canım sağ olsun. Niye çalışıyoruz? Şu Kosas'ın bu 30 SPF. Boğazım ağrımıyor. Hastalığım geçti ama bu damağımla en arka dişimin orada bir yer acıyor. Damağım şişmiş sanırım. O yüzden sanki boğazım ağrıyormuş gibi bir etki yaratıyor şurada. Canım acıyor. Neyse, bu ürünü bir süredir kullanıyorum şimdi. Birkaç hafta oldu. Etkisini sevdim.
Renksiz olmasına rağmen bana sanki biraz renk eşitliyormuş gibi geliyor, bilmiyorum. Ama en çok verdiği nem ve kattığı parlaklığı sevdim. Zaten Kosas biliyorsunuz içerisinde cilt bakım içerikleri olan bir marka olmasıyla meşhur. Çok güzel bir parlaklık katıyor ve bu gün içerisinde de gitmiyor yani hani. Şöyle her zamanki makyajımı yapacağım. Concealer. Şu Chanel'in aldığını kullanmak istiyorum. Bunun numarası 3 Beige Vital. Dilim dönmedi. Şöyle çok azıcık dokundurmanız yetiyor. Bu fazla bile oldu şu an. İki tarafa yayacağım o yüzden. O kadar güzel dağılıyor ki bunu çok seviyorum ve ışıltısı da yine çok çok doğal. Efendim hayatım.
Ne yaptın hayatım?
İyi, atı uyuyor. Ben de hazırlanıyorum. Neredesin sen be?
Ben mi?
Dizi setinde falan <laughs> mısın?
Bir keman konseri vardı, ona geldim.
Ne yaşanıyor orada? Kaşlarım o kadar kötü bir halde ki gerçekten. <laughs> Ama bir de ona gidecek vaktim olmadı Aralık ayında. Bu artık ocağın işi. Gene de fena değiliz bence. Şöyle çok minik uçlara bir kalem dokunduracağım. Şu Flormar'ın Extreme Tattoo'larından ben bunun en çok Very Berry rengini kullanıyorum biliyorsunuz. Müthiş bir renk. Bugün canım öyle renk istemedi. Şu Sephora lansmanında hediye edilen Makeup by Mario'nun Master maskarasını kullanıyorum şu anda. Biliyorsunuz ki benim yüksek fiyatlı maskaralardan beklentim çok yüksek oluyor. Çünkü uygun fiyatlı maskaralarda da her türlü iyi maskarayı bulabildiğiniz için çok ekstra bir beklentim oluyor. Bu da öyle bir beklentiyi karşılamadı. İyi bir maskara yani. Okey. Dudağıma şu ikoniklerden NYX'in Nude Truffle'ını uygulayacağım ve lip balm süreceğim sadece. Dudakları çok güzel gösteriyor bu ya. Şu Rhode'un Salted Caramel'ini uygulayacağım. Okey. Bu zaten benim kalem hariç günlük makyajım. Kendimi bir tık daha fancy hissettiğimde kalem çekiyorum. Tam içine.
Şu Givenchy L'Interdit'yi kullanacağım. Bunu bir süredir denemeye devam ediyorum. Müthiş bir kokuymuş gerçekten. Şu kalemi de atalım içine. Stick sürmedim. Kozmede.
Geliyorum.
Çok tatlısınız.
Ata kaç?
Geliyorum. Allah değiştirdim. Alkış.
Hadi ata alkış. Ata alkış.
Bir de bana su getirebilir mi?
Ben de şöyle yapayım. Onu da şöyle döndürdüm.
Bana.
Küçük çubuklar. Bunların da çubukların şey
Üflemeyeceğiz onları oğlum. <laughs> Ata da üflüyor. Yiyeceğim bir şey var mı? Yemeye çalış. Üfle bakayım.
Sıcağı tutar şimdi senin elindeyken.
Çıkardı, çıkardı, çıkardı. Çıkardı mı?